Adam bir çöp kutusunun üzerine bir kurşun kalem dikti. O oradan ayrılır ayrılmaz bir taksi geçti. Su sıçramasıyla kalem yere düştü. Yakında duran yaşlı bir adam bunu gördü ve almak için eğildi. Tam o sırada genç bir bisikletli geçti. Yaşlı adama çarptı ve doğrudan bir meyve satıcısının arabasına daldı. Fırsatı gören evsiz bir adam yere düşen meyveleri toplamaya başladı. Dükkan sahibi hemen onu durdurmak için koştu. Saniyeler içinde ortalık kargaşaya dönüştü. Bir otobüs şoförü bu kargaşayı izlemeye öyle dalmıştı ki ışığın kırmızıya döndüğünü fark etmedi. Tam o anda yoldan geçen bir kadın otobüsün altında kaldı. Herkes bunun sadece başka bir kaza olduğunu düşündü. Ama gerçekte o adam sıradan biri değildi. O cinayetleri kaza gibi göstererek işleyen üst düzey bir suikastçıydı. Polis olay yerine geldi. Tanıkların ifadelerini dinleyip rapora baktıktan sonra onlar da bunun bir kaza olduğuna inandılar. Sonra bir memurun gözü yerdeki kaleme takıldı. Birkaç gün önce yaşanan başka bir kazada da aynı kalemden bulunmuştu. Gerçekten tüm bunlar o kalemle bağlantılı olabilir miydi? Dedektif Lisa, bu imkansız. Kavşaktaki trafik ve kalabalık yüzünden her detayı yakalamak mümkün değil, dedi. Ardından ekledi. Eğer bu gerçekten planlı bir cinayetse katilin tanrı gibi bir görüşü olmalı. Daha sözünü bitirmeden yakında bir başka otobüs kazası oldu. İnsanlar paniğe kapılıp kaçıştı. Bu kez kimse ölmedi. Polis yolculara soru sordu ama herkes sadece işe gittiklerini, kimsenin bir kalem görmediğini söyledi. O sırada tanıdık bir kalem bir arabanın altından yuvarlanarak çıktı. Lisa oyunun henüz bitmediğini anladı. Etrafına baktı ve köprüde duran bir adamı fark etti. Adamın bakışları uzak bir noktaya dikilmişti. Lisa da aynı yöne baktı ve hemen köprüye doğru koştu. Adam yakalandığını anladı. Bisikletini köprüden aşağı fırlattı ama kaçmadı. Sakin bir şekilde durdu, polisi bekledi. Lisa yaklaşır yaklaşmaz adam aniden köprüden atladı. Aslında bisikleti aşağı fırlatmasının sebebi yoldan geçen bir arabanın yönünü değiştirmekti. Polisin gözleri önünde bir kez daha kargaşa yarattı ve kaçış yolunu buldu.